Çay da kaynadı kaynadı yandı da. Kalk bak şunlara Pulli, vakit öğlen oldu. Bu kız da daha yemek yiyecek de gidip uyuyacak.
Yok tontişim, yemekten değil, bir eniştemi göreyim dedim.
Ne oturdun kaldın? İdris da mektaba gitmedi. Kalk bir bak şunlara haydi. Ekmekler kurudu.
Doruk dün dedi ya babaanne bugün gitmeyeceğim diye. Öf.
Hey, çocuk haklıdır, özlemiştir babasını.
Annem, sen uyandın mı?
Oho, çok oldu.
İçeri gelseydin ya anneciğim, ben de ne çok uyudu diyorum.
Ya uyumadım da babamla yatmak istedim.
Hadi anneciğim, acıkmadın mı sen? Bak Ezgi teyzen de uykusuz sizi bekliyor.
Şişt, aslan günaydın öpücüğü ver bakayım abi. Oh. Hayırdır?
Günaydın.
Günaydın.
Toprak, sen burada mı kalacaksın gerçekten?
Leyla.
Hı.
Az öteye git.
Toprak, sen burada mı kalacaksın gerçekten?
Hı, kalacağım.
Biz boşandık Toprak.
Vallahi mı?
Boşanmış insanlar aynı evde yaşamazlar Toprak.
Yani?
Yani benim evimde kalamazsın Toprak. Tamam, aslında senin evin ama...
Leyla beni sinirlendirme. Seni benim var ya.
Var canım, benimle aynı evde oturamazsın. Hep ne öyle ailenin başında duracağımlar filan.
Kahvaltı hazır mı Leyla?
Zıkkımın kökünü ye Toprak. Ay sanki taşa konuşuyorum, duvara konuşuyorum ayol. Maço kafa, maço mermer. Aa! Doruk, sen bizim evde mi girdin tuvalete anneciğim?
Evet.
Aa, hayırdır?
Eniştem!
Oo, eniştesinin güzeli. Hayırdır nöbetten bu saatte?
Uyumadan seni bir göreyim dedim. Bir süre burada kalacak mısın, doğru mu?
Doğru doğru.
Ya ne edeceğiydi aslanım? Öteki aslan pisiye döndü.
Oo, sofraya bak sofraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.